Sizlerle beraber P U B G videosu çekiyoruz.
Arkadaşlar üç kişi P U B G oynuyoruz. Hepimiz birbirinden iyi oynuyor.
Evet, ben her turda birinci oluyorum.
Benim karakterim.
Arkadaşlar ben de her turda ikinci ya da üçüncü oluyorum.
Ben her turda birinci oluyorum.
Aynen. En son doksan yedinci oldum. Ay bak, çıkmayacağım ben. Ben çıkmayacağım.
Arkadaşlar yalnız arkadaş olmamız lazım.
Ben Beren'le arkadaşım.
Hayır, birleşmemiz lazım.
Yani işte birleşmemiz lazım. Lazım.
Elle elle P U B G.
P U B G. P U B G Mobile aç.
Arkadaşlar ben şunu bir açıp geleyim en iyisi. Tamam arkadaşlar, açtım.
Karakterime bak. Karakterime baksana.
Arkadaşlar.
Karakterime bak.
O karakter ne?
Karakter.
<laughs> Şeytan. Arkadaşlar Kerem'in karakteri şeytan. Arkadaşlar benim karakterim Türkiye, Türkiye.
Lan öyle göstermeyeceğim. Sürp. Sürpriz olacak.
Kerem'inki şeytan.
Ben onu yapmak istemiyorum.
<laughs> Daha tipsiz oldu.
Hayır, şeytan daha tatlı. Şeytan değil.
Bu şeytan değil. Aksakal. Ya ben oyuna girdim.
Ya benim üstümü kim çıkardı kardeşim?
Salak çıksana oyundan. Oyundan çık gir yap.
Benim üstümü kim çıkardı? Ama ayıp oluyor bak şimdi.
<laughs> Teksin kız.
Ben bunu yapmadım. Oyun kendi verdi. Neyse hadi.
Bu arada böyle güzel.
Hayır durun, arkadaş olalım.
Arkadaş olalım. Teksin ismin ne?
Teksin on altı.
Ya da sen bana yap.
Ay Teksin Sara kırk iki.
Sen bana istek atsana.
Senin ismin ne?
Kerocuzu.
Ne?
Kerocuzu.
Bir daha söyle.
Kerocuzu.
Kero Cuz mu?
Evet. <laughs>
Benim ismime bakıyorum.
Kero harfleri söyle.
C U Z U.
C
C U Z
U.
U.
Arat. Aramaya basacaksın salak.
Bende arama diye bir şey yok. Ha.
En sağ tarafta. Ekranın.
Hani?
Şurada.
Ya kör gözüne.
Ha.
At işte ona.
Şu.
O benim.
Ben.
Gönderdim. Senin ismin ne?
Bekleyin kardeşler. Arkadaşlar vallahi oyuna giremedim. Stresim. Beren.
Beren?
İşte Beren ama devamını söyleyeyim. Devamına bakacağım.
Sosyal ağ nasıl yapılıyor ya?
Beren.
Bekle. Bu da bir açılmadı.
Beren Zu Cuzi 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 Cuzi.
Bereni. Beren.
Solo test.
Hesabı sosyal ağa bağlasana.
O ne be?
Sosyal ağ diye bir şey var. Bir bağla.
Bilmiyorum ben. Bu gerek yok.
Nasıl yapmış? O zaman öyle arkadaş olamıyoruz.
Beren P T O.
Devam.
P T O.
P T O tamam.
Ben şuraya basacağım. Arama. O.
Attım.
Nereye?
Kerem nereye atıyoruz biz bunu? Ha, zil var. Roblox'muş bu. <laughs> Roblox diye bunu oynayalım biz. Hani P U B G'de dans mans ediyorlar.
Aynen.
<laughs> Camiye gidiyor. Kapat şunu artık.
Kapatayım mı şunu da?
Ekledim sizi. Eski arkadaş. Beren Peteo.
Kerem durdu. Tamam. Ben de ekledim.
Hadi.
Başlayalım mı?
Başla diyorum.
üç, iki.
Aynı takımda mıyız?
Aynı takımdayızdır.
Ben sende değilim. Hadi.
Hepimiz üç kişi böyle yan yana gelmemiz lazım ama.
A doğru.
Hadi istek at bize Teko.
Attım.
Ya sosyal bir ağa geçin diyor. Sen atınca da diyor mu?
Level gu.
So- hepiniz sosyal.
Takımı davet ediyorum.
Her ya ben de
Ne? Bu oyunu misafir hesabı kullanıyor, davet edilemez.
ben misafir hesabını nasıl değiştiriyoruz?
Evet ya.
Ben misafir kullanıyorum.
Beren sen
Ne bileyim ben.
O misafir değil. Beni ayarlar. E-posta adresi, e-posta.
nereden girdin oraya?
Ya buraları bilmiyorum.
Salla gitsin.
Bilmiyorum ki.
Tövbe bismillah, ne oluyor?
Ya. Hepimiz aynı anda başlarsak olur.
Allah'ım. Olmaz. Burada üçümüzün de olması lazım.
Ya öf. Ben nasıl sosyal ağa geçeceğim?
Ona gerek yok da biz bir normal oyuna geçirmemiz lazım.
Aynen. İnternetten nasıl olunur bakalım.
Bir dakika. Ben bu hesapta artık oynamayacağım. Başka bir hesap açmak daha mantıklı.
Nasıl açılıyor?
İşte deneyeceğim. Arkadaşlar biz birleşene kadar bir bekle.
Bakayım.
Tamam arkadaşlar, Google hesabına bağlayacağız. Hesabına, hesabına ne?
Sosyal ağ diyor. Sosyal ağ ne?
Aa, dikkat, takım kurmak çok daha eğlencelidir.
Onu ben buldum.
Takım arkadaşınız bu özelliğini denemek ister misiniz? Hatırlatın.
Hepimiz sosyal ağa geçmeliyiz. Sosyal ağ nasıl geçiliyor ekip?
Geçiver teksin şunu şurada.
Sosyal ağ nasıl geçeceğiz?
Aa, biz Şakir'le şöyle yapıyorduk. Şimdi herkes aynı şeyi seçiyor.
Nereden?
Herkes aynı şeyi seçiyor işte.
Nereden seçtin?
Ya şuraya.
Bekle, babamın hesabını seçtim, eski hesabım.
Ee?
Girdiniz mi?
Tamam ben bağlandım.
Bak hepiniz şuna girek.
Nereye?
Buna mı girek?
Bir dakika sen o e, nereden bağ?
Ee, şuna girelim.
Bir dakika bir dakika ben geçmiş miyim? Allah Allah, hala misafir hesap kullanıyor diyor ya. Ya şu misafir hesaptan nasıl çıkacağız biz? Ev dedim.
Bakacağım şimdi, bekleyin. YouTube'dan bakalım. P U B G, P U B G Mobile'da nasıl birleşilir? P U B G Mobile'da üç kişi nasıl birleşir? üç kişi nasıl oynanır?
Ya ben şey benim Brawl Stars'ta bağlı hesap.
Bir oyunda üç kişi nasıl oynanır? Öncelikle hemen mobilde tıklıyoruz.
Çok eski lan bu. Beş İndirdi.
Burada.
Tam.
İndirdi.
Şakir bu arada ben kanal kanalımdan videoda açtım. Video çekiyoruz şu an.
Başla dedim.
Tamam tamam.
Başla dedim.
Pek başlamayın.
Babaanne.
Beren başlama.
Salak. Hadi istek atın bakalım.
Bekle, atıyorum atıyorum.
Batuhan Ebi.
Üf, kaç saat sürecek ya bu?
beş yüz.
Atıyorum.
Attı attı.
Bana atamadı.
Oha ama ben motorcu değilim ki, babamı koymuşlar buraya. <laughs>
Hadi attım herkese. Tamam, başlıyoruz.
Şimdi seni tek başıma yeneceğim.
Görürsün sen.
Hadi koyalım. Haydi ekip koymaya geldik.
Şakir. Şakir kendini çok havalı sanma.
Oğlum ben kaç yıldır
Binlerce kişi izliyor diyeceğim. on beş kişi izliyor. Onu ne yapacağız?
Oo.
on beş iyi güzel.
İyi tamam. Herkesin önünde.
on beş kişi izliyor bak. on beş kişiye rezil olma.
Oo merhaba ekip.
Ya Beven Ayan bilgisayarı kapattı.
Oo.
Ne? Bekle. Nerede lan?
Şakir Beven bilgisayarı kapattı ya.
Bekle.
Tamam tamam. Ben teksin seni öldürmem. Ben bunları öldürdüm ama sadece. Eren gördüm birinizi.
Ben
O benim. Üstünde bir yazan benim. Biraz bekleyin.
Neredesin?
Allah'ım.
Ana Kerem öldü.
Ana ben öldüm.
Ma tekrar doğuyor. Eren nerede pusuyor?
Ya. Hiç kurusu ya.
Öf. Ben acaba gireceğim mi oyuna zaten oynayacağım mı?
Oy öldürdüm onu.
Oğlum ilk defa ya.
Enayi.
Çıkarın hasar çok.
Doğdunuz mu? Ana öldüm Şakir'e. Son bir tane daha sıksaydı. Aa, ben doğmuşum.
Nerede lan?
Bekleyin ben daha.
Öf, hadi hadi ya. E, ben maça giremedim.
Tamam bir daha atarız demiş.
Nerede lan?
Kerem Kerem.
Öf.
İzle desene, biz Şakir'i buradan öldürürüz.
Nerede? Ya bu iyi. Tezgah lan bu.
Hile ya.
Ne hilesi, bot hilesi.
Saldıracağım onlara.
Ben silah alamıyorum.
Ya daha.
O iyi koydum.
Ya Kerem mermi bitti ya. Kerem mermi bitmesi alırım.
Aa, biz videodayız.
Evet.
Ben unuttum.
Arkadaşlar aşırı baba pir oynuyorum. İki kilo aldım.
Ya.
Ben bir baba pro. V S atıyorum.
Gel lan hadi. Gel lan.
Var ya Kerem.
Hadi.
Teksin ya, özür dilerim.
Ya çok zor bununla oynamak. Gel lan hadi.
Şimdi işini bitireceğim istedim.
Takım gibi oynayalım.
Ben sıktım.
Öf, nasıl gireceğim ya ben bu maç.
Ya bunun son.
Kerem sen neredesin?
Sonsuz canı var aga.
Teksin gelse yeneceğiz seni.
Oğlum bundan sonra bir daha yapacağız. Tek olarak.
O sizi on beş kere mi öldürdü?
Aa canım iyi.
Sen orada dur, ben burada.
En sevdiğim silahı al.
Ona koyacağım.
Orada mı?
Hayır. Orada, burada. Hayır, öldürüyor beni. Aşağı atladı.
Oğlum mermim bitti ya, durun.
<laughs>
Uy!
Teksin ya. Oğlum ikisi de, ikisi de farklı yerde.
O Kerem iyi oldu.
Ben, ben var mıyım? Bir baksana.
Niye koyuyoruz?
Nerede?
Yokum ben. Ay. Ben maçtan çıkıyorum.
Ya dur, mermi bitti ya. Kanka vur ona. Koy. Çekil oğlum.
Ya nasıl? Moralim bozuluyor ben.
Lan Kerem yanımdaymış. Bomba çektim.
Ya öf. Tezgah lan bu. Hile gibi bu.
Bu ne kardeş? Bu ne kardeş?
Bıçak verse gel lan yiyorsa. Arkada mı?
Oha!
Arkada mı? Nerede?
Oha, birisi daha geldi.
Teko mu?
Hayır, başka birisi, o da şarj.
Yok yok. Tek kişiyim ben.
Lan ben buradayım. Aa,
Ya? Aa, çocuk hile.
Ana.
Ya nasıl bu kadar iyi oynuyor? Neredesin?
tavayla öldürüyordum Kerem'i.
Ya.
Ya daha sıkmadan. Ama Şakir'in silahı iyi. O altı.
Oha ya.
Daha sıkmadan ölüyor.
Ben de.
<laughs> Oğlum ben yok değil. Abi silahın mermisi yok ya. Tam silah mermisi yok.
Oo.
Kerem arkalama ya. Neredesin Kerem? Nerede?
Nerede? Ya altı kere öldürmüşüz ya.
A V M aldım şimdi siz düşün.
Gel lan sen de. Neredesin? Nerede lan o Şakir?
Kerem neredesin sen? Bunlar beni alır. Üçü ben tek. Teksin Kerem, Beren ben tek. Evet.
Teksin yok.
Ya ben gelemedim ki.
Benim şarjım beş. Sekiz şarj alet var mı?
Yok. Ha bekle getireyim.
Ya şansa ya. Seksen koyardım
Lan ne şansı ya.
Beren al şunu koy bir yere.
Şarj alet.
Koltuğu bilmiyorsunuz. Lan can ya.
Samsung.
Tamam. Can.
iPhone olur.
Lan nereden sıkıyorsun? Oğlum ne pusuyorsun lan? Yere
Al Beren bu olur. Annemin bu iPhone on beş.
Yes lan.
Hayvan. Adam otuz dört tane. Nasıl böyle vuruyor lan o? Eğim olayı değil ki P U B G.
Ya nasıl?
Oha!
Onda sniper var.
Sniper'ın mı var?
Yok, sniper falan yok.
Yalancı.
Son şey tavayla öldü alacağım.
Uy, sniper'ını aldım, sniper'ını aldım.
Abi.
Kaybettik. Kaybettik.
Teksin de gelsin.
otuz dokuza on yani.
Hiç adam öldürememişsin Beren.
Evet, öldüremedim.
Hadi bir daha.
Ya normal normal oynayalım.
Evet, ne V S'si? Tek o da gelecek.
Te, e, bir V S'ye ben de geleyim.
Tamam.
Koyamıyorum.
Tamam, durun kurdum. Bekleyin, kuruyorum.
Sana. Şakir sen bilekliği nasıl yap?
Ya
Arkadaşlar görüşürüz.